Şimdi seslerin olduğu yere doğru gidiyoruz. Bakalım neler oluyor. Burada emeklilik moduna girmiş bir adet emekli var. Taze emekli.
Evet, merhaba.
Merhaba Ali Bey. Ne yapıyoruz?
Valla köydeki odunluk işte. Buraya bir raf yapıyorum. Şu malzemeleri e, biraz dağınık böyle. Onları e, düzenleyip buraya yerleştireceğim. İşte emekliliğimizi böyle değerlendiriyoruz.
Evet. Şurada gördüğünüz şu üç dört tahtanın birleşmesi. dört tahtanın birleşmesi yaklaşık beş saat falan almıştır. <laughs>
<laughs> Ne beş saat ya? Şurada Allah Allah.
Evet. Yani bu da yarım saatte bir biçim anlamına geliyor.
Aa, tabii tabii kesin öyle.
<laughs>
Bunların ölçülmesi, biçilmesi, kesilmesi, doğranması, düzenlenmesi.
Tabii tabii tabii. Testereyle kesmiştin çünkü.
Tabii tabii.
Hı hı.
<laughs> Bunlar var yani. Evet. Şimdi bunu metreyle ölçeceğiz, ona göre yerleştireceğiz.
Evet, şöyle giriyoruz. Şimdi arkadaşlar sanat sanat.
Yani öyle basit iş mi?
Evet böyle.
doksan kırk beşi aldığımız zaman kırk üç kırk beş şurada tamam.
Evet. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Yan gidiyor, yan gidiyor.
Yan gitmiyor, hiçbir yerden çıkmadı. Olduğu gibi geçti. Ne kafa buluyorsun bize bizden? Burada iş yapıyoruz. Bu çiviyi düzeltiyoruz. Bak görüyorsun gibi.
Evet. Yokluk arkadaşlar.
Yokluk değil. Bu tamamen
Emekliye meşgale.
e, tasarruf. Sonuçta bu çiviler bir madenden çıkartılan demirle üretiliyor. Maden emekçilerimizin emeğini şöyle çöpe atamayız biz. Çekiyor musun? Çek.
Evet. Şimdi
Ha, bak bakayım şimdi.
son hali.
Görüyorsun buraya bütün vidalar, cıvatalar ne varsa hepsinde ne oldu gözüküyor.
Evet.
Önceden torbanın içindeydi. Ne oldu belli değildi.
Usta dediğin böyle olur.
Şimdi bunları da yaptım. Tutuyor bunları. Buraya da bunlara koyduk. Altları belki daha değiştirebiliriz. Şimdilik böyle koyduk ama e, şuna benzer, şu maviye benzer e, bir şey yapılabilir buraya.
Kutular alınabilir.
Kutu alınabilir en alta. Onlarla yapılabilir.
İşte.
İşte bu işleri de tamamladık.
Usta dediğin böyle olur.
Ya işte gördüğünüz gibi böyle düzenledik.
Görüyorsunuz. Tamamen el emeği, göz nuru, mühendislik harikası.
Şimdi ya işte görüyorsunuz böyle emeklilik zamanlarımızı boşa geçirmiyoruz.
Bir raf. Evet. Hı hı.
Böyle e, faydaya dönüştürüyoruz. Köyümüzdeki odunluğumuzun e, düzene girmesi konusunda e, bir çalışma yürüttük ve onu tamamladık.
Artık başka eksiklere bakacağız.
Babam odun evine bu dolabı yaptı. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullanalım.
Evet, açılışını yapıyoruz. Derdiyar dolabımızın açılışını yapıyor. Evet. Evet, dolap dediği bir şaheser tabii ki. Tüm malzemeleri gösteren biz adeta bir nalbur dükkanının dolabı gibi.